Basmak istediğine.
Ama ben kendime güvenemiyorum.
Ama ben de yani çok zor bir soru ya
En azından kazanırsan sen kazan.
Nasıl gidiyor sizde işler? Basmak isteyen var mı?
abi.
Ben gerçekten,
Yani Alperen basmak istiyor ama ben Alperen'i göndermek istemiyorum.
Ama çok hızlı karar vermiş ha.
çünkü ben arkadaşıma güveniyorum. Ben
Yani
Ben de
herhangi bir şeyde
süre...
arkadaşımı çok seviyorum ama gitmesini istemiyorum.
<laughs> Vay.
mi böyle
Süre sonunda kimse basmamış olursa ikiniz de eğleneceksiniz.
O zaman ben ben basıyorum.
böyle bir şey olmayacak. Hayır, hayır.
Hayır hayır. hayır. Oha, bir dakika bir dakika, ne oluyor?
Ben basacağım. Çekil, ben basacağım.
Lan.
Çekil, çekil, basamıyorum.
<laughs> Çok dramatik bir an.
Hayır, hayır, hayır.
Bas. Hayır, ben basacağım.
Hayır.
Çekilir misin?
Biraz düşünelim, biraz düşünelim, dur.
Tamam. Tamam, tamam.
Siz düşünüyor musunuz? Tamam, düşünün o zaman.
Tamam, düşün o zaman.
Burada durumlar ne?
Ben ben kendim basmak istiyorum. Yani
Böyle bir şey kabul edilmedi bu arada. Ben bakacağım.
hayır, ben ben basacağım. Yapacak bir şey yok.
Süreniz azalıyor ama.
Hayır, hayır.
Son bir dakika.
Ee,
Hayır, ben basacağım.
Hayır!
Hayır Alperen! Hayır Alperen! Alperen'im gitti.
Hayır!
Hayır.
Alperen! Dur şöyle koyayım.
Alperen. Abi Alperen, bu Alperen için kazanacağım.
Alperen arkadaşın, arkadaş, en sevdiğin arkadaşın senin için kendini feda etti. Ne düşünüyorsun?
Çok üzgünüm ama onun için her şeyi yapacağım. Bu oyunu kazanacağım.
İyi bakalım, hayırlı.